Şehir akvaryumu çalışanı işinden çok keyif alıyordu. Hatta bazılarına göre biraz deliydi. Balıklarla ve suda yaşayan hayvanlarla konuşmayı severdi. Ve bazı günlerde bayramlarını kutlar, onlara fazladan yem verirdi. Artık genç olmadığı için yakında emekli olması gerektiğini biliyordu. Ama bunu yapmaya hiç niyeti yoktu. En sevdiği deniz hayvanları olmadan yaşamayı hayal dahi edemiyordu. Kadın küçük akvaryumları canlılar için küstahça olduğundan hor görüyordu. Küçüklüğünden beri kalan günlerini denizde geçirmenin hayalini kurmuştu ama ne yazık ki bu dileğini gerçekleştirecek kadar parası yoktu. Bu nedenle işinde daha fazla saat çalışmaya başlamıştı. Daha erken gelmeye ve geç çıkmaya başladı. Her gün hayvanlar arasından şanslı olanları seçiyor ve onlara en seçkin lezzetleri, tabii ki balık paletine göre yediriyordu. Bu gizli ziyafetlerden birinde akvaryumda benekli bahçe yılan balığı fark etti. Tüm sakinleri kuyruğundan veya kabuğundan görünce tanıyordu. Bu yüzden bu balıkların varlığı sürpriz olmuştu. Daha o sabah bu tankta böyle yaratıklar yoktu ve kimse onları koyamazdı. Akvaryumlarında yapılan tüm değişimleri dikkatle takip ederdi. Bir an düşündü. Sonra yılan balıklarının kalmasına izin vermeye karar verdi. Doğal yırtıcılar olmadıklarından ve genelde plankton yediklerinden diğer balıklarla anlaşmazlığa düşmeleri pek de olası değildi. Her zaman olduğu gibi yeni gelenleri cömert bir yiyecekle karşılamaya karar verdi. Şaşırtıcı şekilde genelde utangaç olan yılan balıkları diğer balıkları umursamadan hemen yemeye başladı. Kendi çocuklarıymış gibi hevesle yemeklerini yediklerini görmekten mutlu oldu. Yemekten sonra yılan balıkları gidip deliklerine saklandı. Çalışan yaklaşık yarım dakika akvaryumun başında geri gelmelerini bekledi, sonra dönüp uzaklaştı. Tam o sırada canlılar ağızlarında oldukça büyük bir şey taşıyarak ortaya çıktı. Kadın biraz daha yakından baktı, sonra nefesi kesildi. Altı ay sonra Eskişehir akvaryumu çalışanı deniz kenarında dinleniyordu. Küçük evi tam sahildeydi. Ayrıca yerel dalgıçlardan dalış dersleri almaya başlamıştı. Burası onun cennetiydi ve en büyük dileğinin balık sayesinde gerçekleşeceğini kim tahmin edebilirdi? Gidip okyanus kıyısında uzanıp güneşin altında biraz güneşlenme havasındayım ama kimi kandırıyorum? Bir başka soruşturmadan ve vakfın gizli bilgilerini ifşa etmeden daha heyecan verici ne olabilir? Geçenlerde S C P otuz üç yetmiş beş nesne dosyasını gözden geçirdim. Bunlar aslında ilginç varlıklar. S C P otuz üç yetmiş beş, bir grup Öklit sınıfı varlıklara verilen isimdir. Gezgin benekli bahçe yılan balıkları olarak da bilinirler. Bu onların yaratılışlarıyla bağlantılıdır. Bu anormal balık grubu benekli bahçe yılan balığı takımından geliyor. Bu ismi okyanusun dibindeki kumlu deliklerde büyük gruplar halinde yaşamalarından alırlar. Saklandıkları yerlerden çıktıklarında bir bahçedeki gibi rüzgarda sallanan bitki saplarına benzerler. Bu türün doğal yaşam alanı Hint ve Atlantik okyanuslarından Doğu ve Batı Pasifik'e kadar uzanır.
Kuzey Amerika'da ve Avrupa'da yaygın benekli bahçe yılan balıklarının anormal benzerleri kent akvaryumlarında beklenmedik şekilde ortaya çıkıyor. Görünen o ki yılan balıkları en ideal yaşam koşullarını seçiyor. Bu hemen hemen her ortaya çıkış vakasının kum içeren büyük bir akvaryumda olduğu gerçeğiyle belirtilmektedir. Böyle bir yerde vahşi doğadakine benzer yuvaları kolayca oluşturabilirler. Yine de akvaryumdaki su ortamı ve balık miktarı varlıkların doğal yaşam alanlarından farklıdır. S C P otuz üç yetmiş beşin örnekleri türün anormal olmayan üyelerinden ayırt edilemez. Nasıl beslendiklerine dair bazı küçük sapmalar var. Tipik olarak benekli bahçe yılan balıkları yuvalarından asla tam olarak çıkmaz. Kendilerini yer yüzeyinden yükseltirler ve bu şekilde plankton toplarlar. Ne zaman yakınlarda başka balıklar yüzse ya da bir şey onları ürkütse, saklanmak için hemen deliklerine dönerler. S C P otuz üç yetmiş beş diğer balıkların varlığını göz ardı ederek olabildiğince yemekten memnun. Bununla birlikte nesneler programa göre besleniyor gibi. Bazen tek bir S C P otuz üç yetmiş beş örneğinin ortaya çıktığına dair raporlar geldi. Ama genelde grupları içeriyor. Dikkatsiz görünseler de bir tehdit gördüklerinde anında deliklerinde saklanıyorlar. Şimdiye kadar anormal balıkları yakalama girişimlerinin tümü başarısız oldu. Nesneleri gerçekten ayıran şey, beslenmeyi bitirdikten sonra yaptıkları. Yemekten sonra deliklerine dönerler ve oradan gümüş bir siglo alırlar. Bu, Ahameniş Pers İmparatorluğu'nda basılan milattan önce beş yüz yirmiden üç yüz otuza kadar kullanılan bir gümüş sikkedir. Her biri yaklaşık beş buçuk gramdır ve çeşitli resimlerin yer aldığı damga taşırlar. S C P otuz üç yetmiş beşler bu madeni paraları yuvalarından çıkarıyor ve ağızlarında taşıyor. Sonra sigloları başka bir yere sıkıştırıp saklandıkları yere dönüyorlar. Ama daha yakından incelendiğinde saklandıkları zemin tabakasında bir delik olmadığı görülmüştür. Zemin yüzeyinin hemen üstünden yaratıklar yavaş yavaş gözden kayboluyor. Tam olarak nasıl hareket ettikleri ve gerçek yaşam alanlarının yeri henüz belirlenmedi. Yılan balıklarının geride bıraktığı madeni paralar yakın zamanda basılmış gibi şaşırtıcı derecede mükemmel durumda olmalarına rağmen anormal özellikleri yoktur. Ayrıca araştırma ve incelemeler sigloların gerçekliğini kanıtlamıştır. Ayrıca S C P otuz üç yetmiş beşlerin ortaya çıktıkları tanktaki balıkların beslenme programını nasıl bildikleri hala belirlenemedi. Bu noktada garip küçük yuvalarından çıkıp yemek için beklerler. Genelde kuma saklanmadan yaklaşık on dakika diğer balıkları gözlemlerler. on dakika sonra yiyecek gelmezse S C P otuz üç yetmiş beşler normal şekilde ortadan kaybolur ve geride bozuk para bırakmazlar. Şimdiye kadar farklı şehir akvaryumlarında üç vaka kaydedildi. Bu yerler yoğun şekilde izlendi ama görünen nesne olmadı. S C P otuz üç yetmiş beş bir başka tuhaf özellik daha sergiler. Sıklıkla gruptan bir yılan balığı deliğinden çıkıyor. İster akvaryumun duvarı ister sualtı dekorasyonunun bir kısmı olsun en yakın düz yüzeye doğru yol alıyor.
Bir yüzey seçtikten sonra anormal yılan balığı koyu renkli bir mukus salgılar. Sonra kuyruğunu kullanarak bir yazı yazar. Ancak anormal mukus herhangi bir dış temastan sonra anında kaybolduğundan numune almanın imkansız olduğu kanıtlandı. Vakıf dil bilimcileri dili kolayca tanımlayıp kelimenin anlamını belirleyebildi. Teşekkür ederim anlamına gelen Farsça bir yazı. Daha sonra akvaryumda bulunan tüm S C P otuz üç yetmiş beşler yuvalarına gider ve tanıdık gümüş paralarını alır. Onları küçük bir yığın halinde bırakırlar ve yazıyı yazan daha sonra fazladan bir madeni para bırakır. Bu nesneler öncelikle büyük akvaryumlarda görünme eğilimindedir. Bu nedenle Kuzey Amerika ve Avrupa'daki bu şekilde beş yüzden fazla farklı deniz yaşamı türünü barındıran yerlerde gözetleme ve kayıt ekipmanı kurulmuştur. Vakıf ajanları anormal özelliklerini herkese gösterebilecek S C P otuz üç yetmiş beş örneklerini sürekli olarak izliyor. Nesneler halk tarafından fark edilirse önceden belirlenmiş özel bir açıklama kullanılıyor. Dezenformasyon Departmanı, gözlemlenen performansın özel eğitimli balıklar tarafından gerçekleştirildiği bilgisini yayıyor. Bu performans sözde özel bir etkinlik sırasında yapıldı ve canlılar özel bir şirketin malı. Aynı prova edilmiş açıklama, S C P otuz üç yetmiş beşlere tanık olan akvaryum personeline de söyleniyor. Bu tür durumların yaşanması durumunda daha önceki bir anomali vakasını belirlemek için onlarla görüşülüyor. Ancak söz konusu personeli etkilemek için şu an herhangi bir ek önlem kullanmaya gerek yoktur. Ayrıca vakıf çalışanları nesnelerin bıraktığı yazıları siliyor. Bunu akvaryumlar için standart temizlikle yapıyorlar. Birincisi, istenmeyen ilgi çekmemek için ve ikincisi, çünkü bu işi yapmak için uygun. Ayrıca madeni paralar alınıyor ve en yakın vakıf tesisinde muhafaza edilmeye gönderiliyor. Görünüşe göre bu anormal yılan balıkları kendilerine verilen yemek için minnettarlar ve bunun için para ödüyorlar. S C P otuz üç yetmiş beşler yiyecek verilmediği takdirde madeni para bırakmayacak ve konuksever olmayan şekilde muamele gördükleri yere dönmeyeceklerdir. Herkesin anlayacağı şekilde bir akvaryumdan diğerine seyahat ediyorlar ve sanki bu yerler restoranmış gibi verilen hizmete uygun karşılık veriyorlar. Memnun olduklarında minnettarlıkları için bahşiş bırakıyorlar. Yemek turundaki anormal balıklar S C P Vakfı'na bile garip gelen bir olgu. Sanki bilinmeyen bir nedenden gezegende özellikle yılan balığı olarak kalmayı seçen bir tür dünya dışı varlık gibiler. İnsanlığın en azından bazı yönlerine aşinalar. Yani yiyecek içecek işletmelerini ziyaret ediyorlar. Belki bu boş zamanlarını değerlendirme içindir. Ne de olsa boyutlar arasında seyahat edebilen bu anormal yılan balıklarının tam olarak neyle ilgilendiklerini henüz çözemedik. Dahası S C P üç bin ile belirli bir benzerlikleri olduğunu fark etmeden duramıyorum. Anantashisha'da beslendikten sonra mukus salgılayan yılan balığı benzeri bir varlıktır. Bu nesnelerin diğer tüm özellikleri farklı olsa da bu kadar küçük ortak bir ayrıntı bile benim için hala bakmaya değerdir.
Peki ya siz S C P otuz üç yetmiş beşlerin akvaryum tarzı yemek yemeyi seven akıllı varlıklar olduğunu mu düşünüyorsunuz? Yoksa birilerinin bir zamanlar sadece eğlence amacıyla canlandırdığı anormal benekli bahçe yılan balıkları mı? Yorumlarınızda düşüncelerinizi öğrenelim ve her zamanki gibi videoya beğen bırakmayı unutmayın.